Mal. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte seriye hoş geldiniz. Şey yapmayacaktım ama canım istiyordu. Şimdi Apple ilacımızı alalım. Atmayın bana, atmayın bir şey. Bir şey atıyorlar ya, ona seni olurum. Bakın. Come back. Ayağım. Come back bro. Dur. Bak. Ayağım. Ayağım. Allah sopo deni. Allah sırası sila. Aç. Anası ne? Ambarası basans. Allah box. Am sene box box. Allah sıla bu düşüla mi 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 mi. Yar. Bir dakika. Şöyle yapıyoruz. Şu kaydı buraya alalım mı? Bugün bu savaş bitecek. Evet. Öleceksin. Sen öleceksin. Saldırın. Ya sen kimsin lan? I am piç. Sensin o piç. Hop amına kodum. Şeytansın. Ya siktir git. Ya sen git git. Ya piç. Ya git koyarım. Sen kimsin lan? Onun tadına bak. Saldırın arkadaşlar. Hayır. Daha saldırmayacağız. Tamam. Bize saldırırsa burada bize saldırır. Ayağım. Monkey. Yılan düşerse öleceksin. Sen öleceksin lan. Sen öleceksin. Arkadaşlar hak ediyor ama söyleyeyim. Sen hak ediyorsun. Kendinin cezanı veriyorsun. Al bakalım. Siri. Hop Allah. Düştü silahım. Seni şeyle halledeceğim. Kırışla. Silahım düştü.
Ya Efe,
Ne?
sıcacık ekmek aldım.
Tamam. Ben ben oyun çekiyorum. Video çekiyorum ben.
Abi diyor.
Öleceksin. Hayır. Silahım silahım düşmeyecek. Al. Ayağım. Ayağım come back. Gel lan buraya. Öleceksin lan. Tamam. Gel lan. Götün yiyorsa gel lan. Götüm yemiyor lan benim. Ay. Gel bakalım. Gel bakalım. Gone düşün. Melek ananı. I am come back bro. Ananı koy. Melek. İkizliyorum. Kaç tane meleğim var benim? Meleğim var. I am come back bro. Ananı borcunu. Hak ediyorsun lan. Silahım düşüyor. Silahım düşüyor. Gel lan. Ayağın come back misin nesin? Al bakalım ananı sikeyim. Gel lan buraya. Arkadaşımın intikamını alacağım senden. Yat lan aşağı. I am come back. Gözüm gidiyor. Arkadaşlar o zombi olacak ondan diye ben kaçayım. Çünkü o zombi o zombi olduğu zaman ölüyor oluyor. Ee, kusura bakmayın. Arkadaşlar oldu. Gücünü kaybettin lan. Ay. I am come back bro. Öldür lan onu. Amına kodum seni ananı. Ananı S K M ya. I am come back. Oy oy amına koy götümün amına koy. Ey şeytanlar kazanı gel lan. Gel lan buraya. Sikerim böyle işte seni. I am come back bro. I am come back bro. Senin düşmanları öldüreceğim. Patlıyor patlıyor birisi. Çok patlıyor patlıyor patlıyor. İkisi de patladı. Patladı ikisi de. İkisi de patladı. Bam.
Şimdi ikinci e, şeye geçiyorum. <laughs> Öleceksin. Evet sen öleceksin. Sen öleceksin lan. Gel lan yiyorsa piç. Sen öleceksin lan bakın. Sen de öleceksin. Ananı. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar geldim. Öleceksin. Sen öleceksin. Aa, götüm acıyor. Götüm acıyor. Ben götümü acıtıyorum piç. Amına koyarım. Bak bırak, bırak beni. Bırakmıyorum lan. Bırak ben göt. Piç. Ya sen bir siktir. Arkadaşlar hemen öldüğü saniye hemen hayır. Ayıp köpek bro. Aa! Sen kimsin lan? Sen ene santa ine basi po per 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 per. Nothing po per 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 ala be pe po. Ale bari per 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 ale bi per per per. O yüzünü de sikeyim. Bu anneni de sikeyim. Hayır. Şimdi ikinci saniye. Allah sırla bu buşula be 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 be. Melek karı. Bizim meleğimiz nerede? Ay yaralamaz. Ölmüş kardeşim. Onu kim yaptıysa bunun anasını bacısını ağzını sikeceğim. <laughs> Kesin konu. Ne? Ne oldu?
Ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Sucuklu mu?
Ne?
Ne yiyeceksin? Yemeyeceğim bir şey.
Yiyeceğim sucuklu. Onun intikamını almam lazım. Allah'ım. Ondan sonra video yayınlayıp ondan sonra yani ya alın ben yaptım. <laughs> Senin ben amına koyayım. Aa! Come back. Aa! Hak ediyor sana da böyle yapacağım lan. Hak ediyorsun lan sen bunu. Amına kodum seni. Kodum. Amına kodum seni gel lan. Amına kodum piçi. Herkesi süpüreceğim.
Yiyy, bırakın. Siktir git. Lan hak ediyorsun lan. La Herkesi süpüreceğim ama. Gel lan, ben de merak edeyim. Dünyayı sikeceğim oğlum. Dur, dünyayı sikiyor. Ne oluyor oğlum? Herkes sikirdi. Dur bir daha sikiyor. Aa! Yeter. Hadi bay bay.